Ne demiş?
Baskıyı gören ben.
Ne demiş üstad?
İlişkisi biten ben. Evden ismi yazılıp gidecek olan ben. Bir de öyle gidiyorum. Düşün, yüzük çıkmış. Ayrıldık kelimeleri havada uçuyor. Adamlar bunun üzerine bir de güler yüz emojisiyle beni göndermenin peşine düşüyor.
Güler yüzü karıştırma diyorum sana yavrum.
Tamam, beni evden göndermenin peşine düşüyor damat adayları.
Hı.
Sonra sen yara alıyorsun ama ben almıyorum. Öyle mi?
Yara alma değil.
Bunca şeyle uğraştım da böyle mi bitecekti yani bitseydi?
Tamam. Sen gittikten sonra dışarıda yine normal hayatına dönecektin.
Hı?
Ben ne yapacaktım?
Öyle normal hayata dönülüyor mu Adnan?
Ben ne yapacaktım hayatım?
Bir ayrılık olduğunda sen çok çabuk herhalde ertesi gün şey yapabiliyorsun, öyle mi?
Ayrılık değil. Ben seni bırakmazdım. Sen merak etme. Ama sen bu evden gittiğinde ben bu eve kaldım.
Nasıl bırakmazdın Adnan?
Bir dakika, konuları kapatma. Sen şu an farklı farklı konuları açmaya çalışıyorsun.
Nasıl? Nasıl bırakmayacaktın Adnan ben gittikten sonra?
Bak hala konuyu değiştirmeye çalışma. Sen benim
Ayrıldık denilmiş, ben bu evden gitmişim. Sen nasıl beni tekrar kazanacaktın ben burada yokken?
kadınım. Geç geç o konuları geç. Geç o konuları.
Neyi geçiyorum Adnan?
Geç o konuları. Geç o konuları.
Cevap veremeyeceğin konuları geç diyorsun.
Ben senin adını yazdıktan sonra geldim sana.
Tamam.
Sana geldim yani, gördün. Ondan bahsetmiyorum. Ben sen burada kalkıp gitsen de tutup da sen gidene kadar burada oturmazdım, merak etme.
Hı. Ne yapacak?
Ondan bahsetmiyorum sana. Sen bana şunun cevabını ver. Burada Mehtap, Gamze beni kötülüyor ve sen buna susuyorsun.
Hı.
Bunu finalde açıklamadın. Bana şu an sakin kafayla bunu açıklasana.
Senin arkadaşın, senin dostun dediği, seni çok iyi tanıdığını iddia eden, hatta yeri gelince korumayı bana değil ona verdiğim Mehtap bile.
Bana... Peki Gamze Taşkın? Tamam. Hadi Gamze Taşkın. Gamze Taşkın.
Gamze Taşkın, ben Gamze ile alay ediyorum bu evde, anladın mı?
Mehtap'la kavgalarımı da çok iyi biliyorsun.
Gamze benim umurumda bile değil.
Geç onları, geç, geç. Bana
Gamze'nin ne fikri benim umurumda, ne zikri benim umurumda, tamam mı? Bak benim orada takıldığım konu Mehtap. Çünkü bu kız senin arkadaşın ve senin Adnan yok kısa paçayla geldi, yok Adnan girdiğinde şöyle senin taklidini yaparcasına seninle resmen ve sizin aranız iyiyken bunu sana yapıyor.
o zaman doğruları söyledi, öyle mi? Bak bu kelimelere
Bak siz tartışmalı değildiniz Mehtap'la, farkında mısın? Ha, siz tartışırsınız, gelir bana seni kötüler, anlarım. Hani derim ki kızmış, kızgınlıkla bana bunu yap derim. Ama sizin aranız iyi.
iyi bir şey mi yaptı yani?
Benim ilişkim iyi.
Hı.
Bir çatırdadık ufaktan seninle diye gelip onu bitirmenin peşine.
Sen de gittin her şeyi ona açıkladın.
Ben neyi açıkladım? Adnan, ben orada hiçbir şey konuşmamışım, farkında mısın?
Sen aramızdaki sorunu böylesine dile getirirsen
Moralim bozuk diyorum bak orada. Bana hep bağırıyor dedim. Ben bir şey dile getirmedim. Bana yüksek sesle konuşuyor dedim.
bana hep bağırıyor demek bile sorununu dile getiriyorsun demek. Ben sana zamanında ne romantik yemekte ben sana ne için kızdım?
Canım sen bağırırken bütün ev halkı duydu.
Sen Mehtap'la dışarıda bir şey mi konuştun ki gelip bana bunları söyleyebiliyor dedim, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, ben de bir şey konuşmadım dedim.
Ben sana...
Ve sen bana inanmak yerine benim romantik yemeğimi bana çamur ettin.
Dur, dur, dur. Dur bir. Sus bir. Sus bir.
Değil mi?
Sus bir.
Mahvettin.
Ben sana Mehtap'la hiçbir şekilde samimi olmayacaksın dedim mi?
Ben Mehtap'la samimi miyim Adnan?
Ben sana Mehtap'la samimi
Ben burası dışında Mehtap'la görüşüyor muyum?
Ben sana Mehtap'la samimi olmayacaksın dedim mi?
Ha, evde yanına oturan ben miyim? Ben mi oturuyorum evde yanına?
Ben sana Mehtap'la samimi olmayacaksın dedim mi?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.